Merhaba değerli öğretmenim. Eğitimin ekonomik temeli, döndük siyasi temeli derken son temelle birlikteyiz. Burada neyden bahsedeceğiz? Eğitimin tarihi temelinden bahsedeceğiz. Peki eğitimin tarihi temeli nedir? Eğitim açısından tarihi temel ne kadar öneme sahiptir? Bence gelecek iki sorudan bir tanesinin gelecek yeri burası olacaktır. İkinci sorumuz ise eğitimin tarihinde yer almış önemli uygulamalar, önemli kurumlar, önemli şahsiyetler, sorunun bir tanesi de buradan geleceğini öngörüyoruz. O yüzden de videolarımızı planlarken ilk önce eğitimin tarihi temeli nedir? Eğitimin tarihi temeli göz ardı edilirse neler olur? Eğitimde tarihi temel dikkate alınırsa ne gibi faydalarla karşılaşılır? Önce bundan bahsedeceğim. Ardından geçmişten günümüze kadar eğitim, eğitim kurumları, Türklerde, Orta Çağ'da neler oldu? Eğitime yön veren önemli şahsiyetler kimler? Bunları da devamında anlatmaya çalışacağız. Ama öncelikle neyle başlayalım? Tarihi temeli anlayabilmek için, anlamlandırabilmek için önce tarihçilere bir kulak verelim. Tarihçiler tarihi nasıl tanımlıyor? Buradan tarihi temele birlikte geçiş yapalım. Şimdi tarihle ilgili önemli kişilerin farklı tanımları bulunmakta. İlk kimle başlıyoruz? Herodot'la başlıyoruz. Herodot ne diyor? Diyor ki insanların başlarından geçenlerin kayıt etme yoluyla edinilen bilgidir diyor. Tarihi bu şekilde tanımlıyor. Yani insanların başına geçenlerin kayıt edilmesidir diyor. İkinci önemli kişimiz İbn Haldun ise tarihi tanımlarken diyor ki olayların neylerini bulma? Sebeplerini bulma işidir diyor. Savaş niye çıkmıştır? Bunu bulma işidir. Biz savaşı niye kazandık? Bunu bulma. Savaşı niye kaybettik? Bunu bulma. Ya bu devlet niye battı? Bunu bulma. Bu devlet niye yükseldi? Bunu bulma işidir diyor İbn Haldun tarihi tanımlarken. Peki Ranke önemli bir Alman tarihçi, ne yapar? Belgeler üzerine konumlandırmıştır. Der ki tarih belgelerle olur. Gerçeklik belgelerde saklıdır. Gerçek ise belgelerin eleştirel bir şekilde gözden geçirmesiyle ortaya çıkar diyor. Ve Ranke neye vurgu yapıyor? Belgelere ve belgelerin eleştirisine vurgu yapmakta. Ahmet Cevdet Paşa'ya geldiğimizde ise diyor ki tarih falan tarihte şu oldu, filan tarihte bu oldu, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı bilmek değildir. Bunlardan ne yapmaktır? Ders çıkartmaktır demektedir tarihi tarif ederken. Peki Edward Carr ne diyor tarihle ilgili? Geçmiş ile bugün arasında bitmeyen bir Konuşma, iletişim, etkileşim, diyalogtur diye tarif ediyor. Ve son olarak kime bakıyoruz? Halil Hoca'ya bakıyoruz. Halil İnalcık ne diyor? Kayıtlara gitmek ve kayıtları tenkit etmektir. Şimdi şunu diyebilirsin ya hocam, bize niye bu tarihçilerin tarihle ilgili tanımlarını söylediniz ki? Tarihi temeli anlayabilmek için tarihin ne olduğunu bilmek gerekir. Şimdi buradan baktığımızda bu tanımlardan yola çıkarak neleri görüyoruz biz? Bir, öncelikle ne yapılıyor? Hepsinin ortak paydası ne üzerine kurulu? Bak, düşünme ve eleştirel olarak değerlendirme diyor. Tarih nedir? Geçmişteki olayları düşünme, onları eleştirme işidir. İkinci olarak ne diyor? Belgelere git, tenkit et. Yani ne yap? Araştır, sorgula diyor. Üçüncüsü olarak ortak özelliğe baktığım zaman ne diyor? Geçmişle bugünü ilişkilendir. Geçmişle bugünü, yapılanlarla yapılmayanları, kazananlarla kaybedenleri karşılaştır diyor. Buradan hareketle ben ne yapacağım? Tarihsel temele geçiş yapacağım. O zaman eğitimin tarihsel temelinin mantığı nedir değerli öğretmenlerim? Eğitimin tarihsel temelinin mantığında geçmişte olan uygulamaları, geçmişte yapılan programları, eğitim adına geçmişten bugüne eğitimin neyine bakmaktır? Bir, eleştirel düşünmeyle araştırmak, sorgulamak, geçmişle bugün arasındaki neyleri karşılaştırmaları yapmaktır. Dün insanlar nasıldı, bugün insanlar nasıl? Dün insanların ihtiyaçları neydi, bugün insanların ihtiyaçları neler? Dün ben devlet olarak hangi politikayı belirledim? Ne oldu? Bugün hangi politikayı belirlemiyorum? Bakmak nedir? Tarihsel temeldir. O zaman eğitimin tarihsel temeline baktığın zaman temel mantık ne üstüne kuruludur değerli öğretmenlerim? Geçmişi anlamak, geçmişi anlamlandırmak, geçmişten neler çıkartmak? Dersler çıkartmaktır. Dolayısıyla eğitimin tarihsel temeli neyle ilgilidir daha çok? Yansıtıcı, yazamadım. Yansıtıcı düşünme becerisiyle doğrudan ilgilidir. Yansıtıcı düşünme becerisi neydi? Kişiler yaşadıkları deneyimlerinden dersler çıkartır ve bir sonraki yaşantısını buna göre düzenlerlerdi. O zaman eğitimin tarihsel temelini dikkate alan bir hükümet, dikkate alan bir öğretmen ne yapar? Geçmişteki uygulamalara bakar, onların sonuçlarına bakar, ona göre neyi planlar? Yeni yapacaklarını planlar. Peki bu niçin önemlidir değerli öğretmenler? Bakın, eğer siz geçmişi bilmezseniz bugünü anlayamazsınız. Çünkü bugün de ne vardır?
Dün vardır. Bugün 50 yaşında ben size bir şeyler anlatıyorsam 49 yıllık bilgimle birlikte anlatıyorum. 50 yaşındaki beni 49 yıllık yaşantımda ne yapamazsın? Ayrı düşünemezsin. Beni anlayabilmen için, bugün anlayabilmen için benim dün yaşadıklarımı, geçmişte yaşadıklarımı bilmen gerekiyor. O yüzden biz ne diyoruz? Bugünün eğitimini anlayabilmek için, bugünün insanını anlayabilmek için, bugünün teknolojisini, bugünün gücünü anlayabilmek için neyi bilmen gerekir? Geçmişi bilmen gerekir. 1. 2. Ne diyeceğiz? Bakın, değişim ve süreklilik bilincini kazandırır bize eğitim tarihsel temeli. Nasıl hocam? Bakın, değişim nedir? Şimdi sen bendeki değişimi fark edebilir misin? Edemezsin. Çünkü benim ne yapmıyorsun? Dünümü bilmiyorsun. Dünümü bilmediğin için beni karşılaş, bendeki değişimi ne yapamıyorsun? Göremiyorsun. Değişimini görmek için neyi bilmen lazım? Dün nasıldı? Bugün nasıl? Yani before, after. Eski hali, yeni hali. Bunu görmezsen ne yapamazsın? Değişimi, dönüşümü fark edemezsin. Basit bir örnek verelim değerli öğretmenlerim. Bir kişiye, hiç cep telefonu görmemiş bir kişiye şu anki cep telefonunu gösterip diyelim ki hadi bize 2030 yılı için bir yeni cep telefonu tasarla diyelim. B kişisine böyle. A kişisine ise 1990 yılında yapılan cep telefonunu, 2000'de yapılan cep telefonunu, 2020'de yapılan cep telefonunu gösterelim ve diyelim ki kardeş hadi bana 2030 yılına ait bir cep telefonu tasarla. Hangisi daha iyi tasarım yapacaktır? Tabii ki A'daki. Niye? Neyi gördü? Aradaki değişimi gördü. Yapılan uygulamaları gördü. Yapılan uygulamalardaki hataları, eksiklikleri, değişimin, gelişimin yönünü görebildi. Bu şekilde ne yaptı? Daha iyi bir sonuç elde edebildi. İşte eğitimin tarihsel temelde diyor ki öğretmenim sen veya sevgili program yapıcım veya sevgili Milli Eğitim Bakanım, sen eğitim adına yeni bir şeyler söyleyecek misin? O zaman değişim ve sürekliliği gör. Bunun için ne yap? Geçmişe bir dön. Ta İslamiyet'ten önceki ilk çağa bir dön. Orada ne oldu? Aristo ne dedi? İbn Haldun ne dedi? Mevlana ne dedi? İbn Sina nasıl davrandı? Satı Bey ne dedi? Emrullah Efendi ne dedi? Enderun'da ne oldu? Enderun'dan biz niye vazgeçtik? Bunlara bak ve bugünü ne yap? Ona göre tasarla. Yani geçmiş hakkında bilgi sahibi olmadan gelecek hakkında fikir sahibi olma. Şimdi ülkemizde birçok Milli Eğitim Bakanı geldi. Eğitim öğretimin tanımını bilmeden memlekete yeni eğitim sistemleri önerdiler. Sonra ne oldu? 3 yıl sonra o eğitim sistemi göçtü gitti. Niye? Tarihsel temelden yoksundu. Dün ne olduğunu bilmiyordu. Dün ne yaşandı bilmiyordu. Dün yapılanın sonucunda ne oldu? Onun hakkında bir fikri yoktu. Ama ne vardı? Ülkenin geleceğine dair yönelik fikirleri vardı. Bu fikirler ne olmadı? Temeli, yani tarihsel temeli ayağı yere basmadığı için kaybolup gitti. O yüzden biz diyoruz ki bakın, Eğer geçmişten ilham alan, geçmişten ders çıkaran, geçmişi tenkit eden bir eğitim programı, öğretim programı yapılırsa bu başarılı olur. Ama geçmişini bilmeyen, geçmişteki sebep sonuçları araştırmayan, geçmişi tenkit etmeyen, geçmişteki belgeleri incelemeyen her öğretim, eğitim programı nedir? Batmaya, yok olmaya mahkumdur. O yüzden ne yapılmalıdır diyoruz? Değişim ve sürekli bilinci kazanır. Neden sonuç? Bakın, tarihsel temel ne yapar? Neden sonuç bakar. Ne yaptım? Ne oldu? Bakın, basit bir örnek verelim değerli öğretmenlerim. Türkiye'de 5 yıllık eğitim vardı. Sonra 8 yıllık eğitime geçildi. Sonra 12 yıllık eğitime geçildi. Sonra ne oldu? Şimdi şu anda ne tartışılıyor? Ya biz 2 artı 2 mi yapalım? 3 artı 1 mi yapalım? Liseden komple mi vazgeçelim deniyor. Niye? Geçmişte bunlar denendi. Sonuçlarına bakaydınız bunları yapmazdınız. Dolayısıyla tarihsel temel nedir? Neden sonuç ilişkisi kurabilmektir. Dün ne oldu? Sonucunda ne oldu? Tabii bunu yapabilmek için ne yapmak lazım? Geçmişe dönüp araştırma, sorgulama yapmak gerekir. Geldik. Toplumu tanıman için de ne yapman lazım? Tarihsel temele göre geçmişte uygulamaları bilmen lazım. Ben bunu yaptığımda toplum ne cevap verdi? Bazı şeyler topluma rağmen olmaz. Toplumu tanıyacaksın, toplumun ihtiyaçlarını bileceksin ki eğitimi ona göre yönlendirebilesin. Toparlayacak olursak değerli öğretmenlerim, eğitimin tarihsel temeli. Bir, geçmişe yönelik yapılan uygulamaları, neden sonuçları, belgeleri, bilgileri, yaşantıları bakıp bir sonraki yapılacak hamleyi burada yapılanlara göre dizayn etmek, tasarlama işidir. İşte eğitimin tarihsel temeli budur. Mantığımız bu. Peki ben tarihsel temeli nerede kullanırım? Değerli öğretmenim, eğitim dediğimiz programlar var mı? Var. Programlarda bakarım. Başka? Dönerim. İçerik. Yani hangi konuyu anlatacağım, hangi konuyu anlatmayacağım, bu konuyu anlattığım zaman ne oldu? Bunlara bakarım. Başka? Hangi yöntem ve teknikleri seçeceğim? Ben öğrencilerime tartışma yöntemi seçtiğimde ne oldu? Takrir yöntemi seçince ne oldu? Ben öğrencilerime istasyon tekniğini kullanınca ne oldu? Örnek olayı kullanınca ne oldu? Düz anlatımı kullanınca ne oldu? Bunlara bakacağım. Yöntem teknik seçerken de tarihi temelden faydalanacağım. Ve yeni bir reform yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka ne yapmalısınız? Tarihsel temelden faydalanmalısınız diyoruz. Peki tarihi temel göz ardı edilirse ne olur? Hocam bir Milli Eğitim Bakanı geldi, bunları yapmadı. Veya Fen Bilgisi Öğretim Programı yazılırken kurulan komisyon tarihi temeli göz ardı etti. Çünkü ÖSYM bana bunu bu şekilde soracak. Diyecek ki Ülkede tarihi temel göz ardı edildiğinde aşağıdaki sorunlardan hangisi çıkar? Bakın değerli öğretmenim, eğer tarihi temel göz ardı edildiyse ne yapar? Benim oğlum bina okur, döner döner bir daha okur. Ne yaparsın? Aynı hatayı sürekli tekrarlarsın. Geçmiş yaşantılarından ders çıkarmazsın. Dolayısıyla biz neye bakarız değerli öğretmenlerim? Bak neye bakarız? Başarıya bakarız. Başarısızlığa da bakarız. Milli Eğitimde hangi uygulamalar başarılı oldu? Hangi uygulamalar başarısız oldu? Başarılı olma sebepleri ne? Başarısız olma sebepleri ne? Bazen her şey çok güzeldir de sen anlatamamışındır. Bazen her şey çok güzeldir. Gerçekten güzel bir program yapmışındır da ekonomik olarak sıkıntılıdır. Bazen her şey çok güzeldir de öğretmeni ikna edememişsindir. Bazen her şey kağıt üstünde çok güzel durur da senin toplumuna uymuyordur. İşte tarihi temeli göz ardı edersen aynı hataları tekrar edersin. 1. 2. Neyler boşa gider değerli öğretmenlerim? Kaynakların boşa gider. Kaynakların boşa gider. Ne yaparsın? Gereksiz yere binalar yaparsın. Bakın ne yapıldı? Ülkemizde bir dönem bilgisayar sınıfları açıldı. Şimdi bilgisayar sınıfları kapatılıyor. Bir dönem akıllı tahtalara yatırımlar yapıldı. Şimdi ondan birazcık birazcık vazgeçiliyor. Veya bir bakıyorsunuz bir dönem ne yapılıyor? İşte eğitimde meslek liselerine çok önem veriliyor. Bir dönem meslek liseleri kapatılıyor. Ne yapıyor? Her açılma, kapatılma ülkenin kaynaklarının boşa gitmesi demek ki en büyük kaynak kim? Beşeri sermayede bahsettik. İnsan. İnsan kaynağımız boşa gidiyor. Bir nesil boşa gidiyor. Dolayısıyla kaynaklar boşa gidiyor. Ama her şeyden önemlisi ne boşa gidiyor? Geri gelmeyecek olan zaman boşa gidiyor. Toparlayacak olursak değerli öğretmenlerim, sırada neyden bahsettik? Eğitimin tarihsel temelinden bahsettik. Tarihsel temel nedir temel mantıkta? Geçmişte yapılan uygulamaların, geçmişte yapılan, kullanılan yöntem ve tekniklerin, araç gereçlerin tenkit edilip, gözden geçirilip bundan sonra yapılacak olanların burada edinilen tecrübelere göre dizayn edilmesidir diyoruz ve bir sonraki videomuza geçiyoruz. Sağlıcakla.